1 Mart'ta Bulgaristan'da Martenitsa takılıyoruz. Leylek görünceye kadar. Ondan sonra atıyoruz bir çiçek açan ağaça.
Edirne Bulgar Ortodoks Kilisesi'nde baharın gelişini simgeleyen Baba Marta inancını yansıtan yünden yapılmış eşyalardan sergi açıldı. Bulgar Ortodoksların inanışlarına göre Mart ayının gelmesi baharın başlangıcı olarak görülüyor. Baharın gelmesi ise Baba Marta ya da Marteniçka inanışına göre beyaz kırmızı yün ipten yapılan objelerin Bulgar Ortodoksların birbirine armağan ederek yıl boyunca sağlık ve talih kazanmasını sağlıyor.
Куба била пленена, единият от братята Баян останал при нея и така имали
Edirne'de bulunan Bulgar Ortodoks Kilisesi'nde Baba Marta inanışına göre Sveti Konstantin ve Elena'da beyaz kırmızı yün ipten yapılan eşyaların yer aldığı sergi açıldı. Kentteki Sveti Konstantin ve Elena Kilisesi'nde açılan Baba Marta sergisini gezen Bulgaristan Svilengrad Kenti Tarih Müzesi Müdürü Elena Mite, Marteniçka yarın kutlanacak. Bulgar Ortodokslar beyaz yünün erkeği, kırmızı yünün ise kadını simgelediğini ve kendilerini kötülükten koruduğuna inanır. Martenitsi denilen yün bileklikleri birbirlerine talih ve sağlık getirmesi için hediye ederler. Bu bileklikler ilkbaharın habercisi leylekleri görene kadar takılır. Leylek görüldükten sonra yeni budanmış ağaç dallarına asılır diyerek inanışı anlattı.
Живота, здравето, силата, чистотата, а червения конец символизира женското начало. Днес се радвам, че свързва два съседни града.
Gelen bir Martenitsa sergisi burada oldu. Bu Mart başında bir Bulgaristan'da bir bayram var. Martenitsa takılıyoruz. Göstereyim size. Ya da böyle. Burada da başka bir çeşitimiz var. 1 Mart'ta Bulgaristan'da Martenitsa takılıyoruz. Leylek görünceye kadar. Ondan sonra atıyoruz bir çiçek açan ağaça. Teşekkür ederim Bayan Elena Miteva, Svilengrad Tarih Müzesi Müdürü. O getirdi bu sergisi.
Beyaz ve kırmızının anlamını söyleyebilir mi bize?
Така, значи това е един специален амулет против злото с идването на пролетта, когато се събужда както природата, така и злите сили в природата. Символ.
İlkbaharın bir sembolü bu. Nasıl doğa uyandırıyor.
Против лошотия, против зло.
Kötü bir şey karşısı koruma.
Бялото е мъжкото начало в природата.
Beyaz erkek sembolü, kırmızı kadının sembolü.
Evet, basın öyle bir şey yapalım.
Доктор
Символ на радостта и надеждата.